Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Size anlatacaklarımdan sonra bir daha hayatınızdaki insanlara aynı şekilde güvenemeyebilirsiniz. Her şey bundan 6 sene önce bir yaz günü başladı. O yaz tatilinde küçüklükten beri komşumuz olan mahalleden arkadaşım Buse ile vakit geçiriyor, akşam babam işten gelmeden erkenden eve gelip anneme yardım ediyordu. Yine Buse ile dışarı çıktığımız bir gün beni arkadaşlarıyla tanıştıracağını söyledi. Yanımıza gelen arkadaşlarının içinde Buse'nin erkek arkadaşı da vardı. Yanında bir arkadaşını daha getirmişti benimle tanıştırmak için. Celil'le o gün tanıştım. Celil'den çok etkilenmiştim. Oldukça kibar, düşünceli ve bana karşı ilgiliydi. O gün anlayamasam da beni öncesinden tanıyor, daha doğrusu okula gidip gelirken Buse ile yaptığımız gezintilerde ve birçok kez beni görmüş ve ilgisini çekmişim. Sonunda böyle bir buluşma ayarlayıp bizi tanıştırmışlar. O gün erkenden yanlarından ayrılıp adeta uçarcasına içim kıpır kıpır bir şekilde eve gittim. Annem neşeli halimi bir hayli sorguladı. Çünkü uzun süredir durgun ve keyifsizdim. Anneme bir şey olmadığını, eğlenceli bir gün geçirdiğimi söyleyerek geçiştirdim. O güne kadar pek fazla erkekle konuşmamış olmama rağmen sanki dünyadaki bütün erkeklerden farklıydı. Ertesi gün Celil, Buse'den haber yollayarak beni aşağıdaki parkta bekleyeceğini söylemiş ve Buse de hemen beni arayarak bunu haber vermişti. Anneme okuldan arkadaşım Kübra ile buluşacağımı söyleyerek evden çıktım. Tabii her zamanki gibi geç gelmemem için beni tembihleyerek dışarı çıkmama izin verdi. Celil ile buluşmaya giderken çok fazla heyecanlanmış, hatta heyecandan yüzümün kızardığını hissedebiliyordum. Yanına gittiğimde sigarasını içiyor ve mahallenin bizde yaşça büyük abileriyle konuşuyordu. Beni gördüğünde onlarla selamlaşarak hızlıca yanıma geldi ve o nazik haline büründü. O gün benimle sevgili olmak istediğini ve bana aşık olduğunu söyledi. Söyledikleri karşısında dilim tutulmuş ve kıpkırmızı olmuştum. O an ona cevap veremedim. Akşamında eve döndüğümde hemen mesaj atarak benimle birlikte olmak için sabırsızlandığını dile getirdi. Celil'den çok hoşlanmıştım. Fakat henüz onu tanımıyor, hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Hemen Buse'ye mesaj atarak Celil'in bana sevgili olmayı teklif ettiğini söyledim. Bunun üzerine Buse onun iyi biri olduğunu, anlaşacağımızı düşündüğünü ve sevgiliyken de onu tanıyabileceğimi söyledi. O sırada bana da mantıklı gelen bu önerisini hemen Celil'e mesaj atarak onun sevgililik teklifini kabul ettiğimi söyledim. O zamana kadar konuştuğum kişiler olsa da kimseyle sevgili olmamıştım. Bu yüzden ilişkileri arkadaşlarımın yaşadıklarından ya da izlediğim dizilerden görüyordum. Celil ilk aylar bana bir prensesmişim gibi davranarak beni fazlasıyla şımartıyor, hediyeler alıyor ve ne yazık ki ben bu hediyeleri saklamak zorunda kalıyordum. Çünkü babam bir sevgilim olduğunu öğrenirse beni o evde barındırmaz, hatta belki bana şiddet bile uygulayabilirdi.
Neticede bu defalarca başıma gelmişti. Hem de en ufak olaylarda bile, ama o zamanlar bu durum bana o kadar normal geliyordu ki bütün babaların çocuklarını dövdüğünü ve bu şekilde davrandığını sanıyordum. Hem öyle değil miydi? Evde yaşanan evde kalırdı. Celil ile ilişkimiz ilerlemiş ve neredeyse birinci senemiz bitmek üzereydi. Bir berberde kalfalık yapan Celil fazlasıyla para kazanıyor. Hatta bana okulda lazım olur diye biraz para bile veriyordu. Ben kabul etmek istemesem de gizlice çantama sıkıştırıyordu. Ben de bunu onun ince düşüncesi olarak fazlasıyla sevecen buluyordum. Artık lise son sınıfa geçecek olduğum yaz tatilince birinci senemizi yeni kutlamış, artık ilişkimizi mahalledeki çoğu kişi biliyordu. Ben ne kadar tedirgin olsam, saklamaya çalışsam da bir sürü insan görüyor ve konuşuyordu. Bense kendimi tamamen güzel giden ilişkime kaptırmış, mahalledekileri pek umursamıyordum. Yine buluştuğumuz bir gün Celil bana benimle evleneceğini, okulun bittikten sonra beni istemeye geleceklerini söyledi. Çok şaşırarak ona üniversiteye gitmek istediğimi ve daha çok erken olduğunu söyledim. Bunun üzerine bana fazlasıyla kırılarak uzunca bir süre soğuk tavırlar sergiledi. Gönlünü bir şekilde almış ve okuluma devam edeceğimin onayını almıştım ondan. Çünkü onun hayatımı kontrol etmesine izin vermiş, dışarı çıkarken bile izin ister kıvama gelmiştim. Benimle evlenmek istemesi bir yandan çok hoşuma gitse de, bir yandan da üniversite hayalimi pek umursamamasına kırılmıştım. Ama pek belli etmedim. Celil'in ailesiyle tanışmış, sık sık onların evlerine gidiyor, ailesiyle zaman geçiriyordum. Onlar da beni çok seviyor, hatta kendi ailemden daha yakın davranıyorlar, kızım diyorlardı. Evdeki soğuk rüzgarlardansa bu liman bana daha çekici geliyordu. Lise son sınıftayken oldukça kafam karışmış bir vaziyetteydim. Celil'in ısrarları, ailesinin bana sıcak davranışları ve evde olup biten bütün her şey bir an önce o evi terk etmek istememe sebep oluyordu. Sene sonunda olacak üniversite sınavına hazırlanmayı pek istemiyor, zaten artık okula bile gitmek istemiyordum. Evlilik hayalleri ve özellikle evden uzaklaşacak olmak aklımı oldukça meşgul ediyordu. Celil ile buluştuğum bir gün eve dönerken babam aradı ve bana ağza alınmayacak küfürler ederek "Celil kim, ne yaptığını sanıyorsun sen" gibisinden sorular sorarak telefonu yüzüme kapattı. İşte o an dünyam başıma yıkılmıştı. Elim ayağım titreyerek hemen Celil'i aradım ve babamın öğrendiğini söyledim. Eve gitmememi, gidersem babamın beni öldüreceğini, bir daha görüşemeyeceğimizi, beni kaybetmeye dayanamayacağını ve onlara gitmemi söyledi. Ben ağlamaktan konuşamıyordum bile. Bütün hayatım bitmişti. Eve nasıl gideceğimi, anneme ne diyeceğimi, bundan sonra ne yapacağımı düşünüyordum. O esnada aklıma kendimi bir yerden atmak bile gelmişti. En sonunda o kafayla nasıl mantıklı düşündüm bilmiyorum ama eve gittim. Anneme olanları anlatarak babamın eve gelmesini beklemeye başladım.
Tabi babam eve gelmeden önce mahalledeki bazı esnaflara uğramış ve Celil'i soruşturmuş. Hakkında da oldukça kötü bir sürü şey duymuştu. Sorduğu esnada beni arayarak "Bu adamı nereden buldun sen? Uyuşturucu dağıtıyormuş" tarzı bir cümle söyledi. Ben o zaman bunu tam anlayamamış, zaten olayın endişesiyle düşünememiştim bile. O gece babam eve geldiğinde leş gibi kokuyordu. İçmişti, yüzüme bile bakmadan yuvamızı yıktığımı, namussuz olduğumu söyledi ve odasına gitti. Gece tabii ki uyuyamamış, telefonumdaki fotoğrafları, mesajları temizlemekle uğraşıyordum ki birden odama daldı ve bana bir tokat attı. Tokatın etkisiyle yere düştüm. O sırada kardeşlerim babamı tutarak uzaklaştırdı. Nefes alamıyordum. Bir yandan annem, bir yandan babam üstüme geliyor, bana hakaretler, küfürler savuruyorlardı. Bütün gece uyumadık. Sesleri duyan komşular kapımıza gelip iyi olup olmadığımızı sordular. Annem hepsini bir şekilde gönderip babamı sakinleştirmeye çalışıyor. Babam ise benim namussuzluğumun sebebinin annem olduğunu, beni düzgün yetiştiremediğini söylüyor, anneme bağırıyordu. Hatta bir ara ona da vurmaya kalktı. Bütün bu olaylardan sonra Celil'den haber alamadım. Zaten telefonumu almışlar, dışarı çıkmama da izin vermiyorlardı. Yüzümdeki morluklarla da okula da gidememiştim. Yemek yiyemiyor, hatta odamdan bile çıkmıyordum. Evleneceğim, mutlu bir yuva kuracağım kişi babamın gözünde bir serseri, bir uyuşturucu müptelasıydı. Bir gün onu sevdiğimi söylemeye cesaret etmiştim ki az kalsın evleniyorduk. Neyse ki babam asla onunla evlendirmeyeceğini söyleyerek ailemizin büyüklerini def etti başımdan. Bu olaylardan bir süre sonra üniversiteye başlamış, okula gidip geliyordum. Celil'le görüşmeye devam ediyor ama onun uyuşturucu mevzusunda içim rahat etmiyordu. Öyle bir şey olmadığını, mahalledekilerin yalanı olduğunu söylemişti. Hem Buse ve erkek arkadaşı da onu onaylamış, çok fazla düşmanı olduğunu, arkasından attıklarını söylemişlerdi. Olayların birkaç ay sonrasındaysa ben Celil'den fazlasıyla soğumuş, zaten yaşadıklarımdan, ailece yaşadıklarımızdan dolayı eskisi gibi bir ilişki sürdüremiyordum. Ondan ayrıldığımda beni asla affetmeyeceğini, onu yarı yolda bıraktığımı söyleyerek duygu sömürüsü yapmıştı. Aylarca bunun üzüntüsüyle boğuşurken babamın söylediklerinin doğru olduğunu, Celil'in gerçekten de iğrenç bir insan olduğunu yakın arkadaşım dediği kızda fotoğraflarını gördükten sonra anladım. Evet işte, uğruna hayallerimden vazgeçmeyi düşündüğüm, ailemi karşıma aldığım, böylesine katı bir babaya bile onu sevdiğimi söylediğim adam, böyle vefasız, böyle utanmazdı. İlişkimiz biter bitmez yeni bir ilişkiye başlamış, belki de benimle birlikteyken o kızla da birlikteydi, orası meçhul. O kadar güvendiğim, sevdiğim insanın bu ihaneti üzerine büyük bir badireyi atlattığımı seneler sonra mahallemizdekilerden öğreniyordum.
Benden sonra birlikte olduğu kişiyi evlenme vaadiyle kandırıp nişanda ve sözde takılan takılarla ortadan kaybolan Celil'in aslında iflah olmaz bir dolandırıcı ve uyuşturucu satıcısı olduğunu öğrendim. O günden sonra kimseye güvenemez oldum. En yakın dediğimiz insanlar bile bizi kolayca kandırabiliyor. Hatta yeni tanıştığımız insanlar bir sürü yalanla hayatımızın baş köşesine geçebiliyordu. Artık kimseye güvenemiyorum. Uzun bir sürede bir ilişki yaşayabileceğimi sanmıyorum. Paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin. Hoşçakalın.